Müyesser Yıldız, Doğu Akdeniz'de kim kimi kandırdı? Erdoğan Cuma günü Ayasofya'da namaz kıldıktan sonra şu açıklamayı yaptı. Şansölye Merkel benden ricada bulundu. İşte buradaki sondaj çalışmalarını durdurursanız benim işimi kolaylaştırırsınız dedi. Ben de Şansölye Merkel'e eğer siz Yunanistan'a güveniyorsanız, diğerlerine güveniyorsanız biz şöyle üç dört haftalığına bu sondaj çalışmalarına ara veririz. Ama ben bunlara güvenmiyorum. Göreceksiniz bunlar sözünde durmayacaklar. Nitekim öyle de oldu. Biz bu arada da Yunanistan'dan onların kendi gerek Dışişleri Bakanı, gerekse danışmanları, benim danışmanım, Dışişleri Bakanım, Almanya, Yunanistan, Türkiye arasında üçlü görüşmeler başlattılar. Bu sözlere durmayınca şimdi ne olacak? Şimdi de biz hemen sondaj çalışmalarına yeniden başladık ve bu noktada Barbaros Hayrettin'i de yine görevine gönderdik. Sözlerinde durmuyorlar ve aynı durumu da tabii Sayın Merkel'e dedik ki, bak sözünde durmadılar. Biz de şimdi yolumuza devam ediyoruz. Neresinden başlayayım bilemedim. Çünkü iki ayrı gemi ve faaliyet söz konusu. Temmuz'un son haftası Yunanistan'la aramızda krize yol açan Almanya Başbakanı Merkel'in araya girmesiyle ertelenen olayı yeniden özetleyeyim. Evvela Erdoğan'ın bahsettiği Türkiye-Yunanistan-Almanya görüşmesi kriz sırasında değil haftalar önce gerçekleşti. Merkel'in dış politika danışmanı Jan Hecker, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in diplomasi başdanışmanı Eleni Surani ve Erdoğan'ın sözcüsü İbrahim Kalın Berlin'de buluştu. Bu gizli görüşmeyi duyuran da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu oldu. Peki kriz neden ve ne zaman yaşandı? Türkiye yirmi bir Temmuz'da bir Navtex yayınlayarak Oruç Reis gemisinin iki Ağustos'a kadar Antalya Körfezi ile Yunanistan'a bağlı Rodos ve Meis adalarının güneyine uzanan Akdeniz'in ortasından daha önce ilan ettiğimiz kıta sahanlığı sınırlarının güney ucunda sismik arama faaliyetine başlayacağını duyurdu. Buna aynı gün Atina'dan tepki geldi. yirmi iki Temmuz'da Merkel Erdoğan'ı arayıp Akdeniz'de gerilimin düşürülmesini istedi. Bu görüşmeden sonra Oruç Reis'in araştırma faaliyetlerinin bir süre erteleneceği bilgisi sızdırıldı. yirmi yedi Temmuz'da İspanya Dışişleri Bakanı Laya Ankara'ya geldi. Ankara'nın Oruç Reis'in faaliyetlerini bir ay ertelemeye olumlu yaklaştığını resmen ilk duyuran o oldu. yirmi sekiz Temmuz'da da Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Almanya'nın Doğu Akdeniz'de gerilimin azaltılması için diyalog sürecinin işletilmesini teşvik ettiğini belirtip şunları söyledi.
Bizim buna yaklaşımımız olumlu oldu. Yunanistan bizim önemli bir komşumuz, uzun tarihi kültürel bağlarımız var. Bu coğrafyadayız. Ne biz ne Yunanistan buradan gideceğiz. Birlikte bu coğrafyayı kavga etmeden nasıl paylaşabiliriz? Biz ön koşulsuz bir şekilde Yunanistan'la Ege, kıta sahanlığı, adalar, hava sahası, Doğu Akdeniz ve diğer tüm konuları konuşmaya hazırız. Cumhurbaşkanımız, madem bu müzakereler devam edecek biz yapıcı olalım, bir müddet bekleyelim dedi. Buradaki temel ilke biz müzakerelerde hep bir adım önde olalım. Erdoğan'ın Merkel'e sondaj çalışmalarına ara verelim ama ben bunlara güvenmiyorum demesinin üzerinden altı gün geçmiş. Acaba bu arada Yunanistan ne yaptı da Erdoğan haklı çıktı? Ona da bakalım. İspanya Dışişleri Bakanı Laya Ankara'dan doğruca Atina'ya geçti. Yunan mevkidaşı Dendias'la görüşmesinde Türkiye'nin Atina ile diyalog arzu ettiğini bildirdi. Dendias da baskı veya tehdit olmadan diyaloğa hazır olduklarını, Türkiye ile sadece neyi görüşeceklerini şöyle açıkladı. Türkiye ile tek sorunumuz kıta sahanlığı ve deniz yetki alanlarının belirlenmesidir. Eğer Erdoğan'ın sözünde durmadılar dediği bu ifadelerse, ertesi gün Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ucu Lozan'ın masaya yatırılmasına varacak açık çek niteliğindeki o açıklamayı niye yaptı? otuz bir Temmuz'da Milli Savunma Bakanı Akar bayram namazı çıkışında neden önümüzdeki günlerde Ankara'da Yunan komşularımızla bir toplantı yapmayı bekliyoruz. Bu ve benzer toplantılarla sorunları çözmeye çalışıyoruz. Çalışmalarımız bu yönde sürüyor dedi. Ve Yunan basını neye dayanarak Türkiye ile diyalog sürecinin Ağustos'un son haftasında başlatılacağını öne sürdü. Erdoğan'ın Dışişleri Bakanım Almanya, Yunanistan, Türkiye arasında üçlü görüşmeler başlattılar. Bu sözde de durmayınca şimdi ne olacak? Şimdi de biz hemen sondaj çalışmalarına yeniden başladık ve bu noktada Barbaros Hayrettin'i de yine görevine gönderdik. Sözlerinde durmuyorlar ve aynı durumu da tabii Sayın Merkel'e dedik ki, bak sözünde durmadılar. Biz de şimdi yolumuza devam ediyoruz şeklindeki ifadelerine geçelim. Doğru, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın Oruç Reis'in faaliyetlerinin ertelendiğine ilişkin resmi açıklamayı yaptığı yirmi sekiz Temmuz gecesi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Antalya Navtex İstasyonu, Barbaros Hayrettin Paşa sismik gemisinin araştırma yapacağı koordinatları veren bir duyuru yayınladı. Peki bu gemimizin on sekiz Eylül'e kadar çalışma yapacağı bölge neresiydi? Kıbrıs'ın doğusuyla Lübnan arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye petrollerine ruhsat verdiği alan. Hemen bu duyurunun ardından Hürriyet'in kullandığı başlığı da hatırlatayım. Barbaros'a Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti göreviydi.
Erdoğan'ın cuma namazı çıkışı yaptığı açıklamalar ertesi gün iktidarın gazetesi Sabah'ta yayımlandı. Ama bir farkla bu bölüm yoktu. Kaderin cilvesi bir başka sayfada ise Doğu Akdeniz'de taviz yok, Barbaros gemisi sismik taramalara başladı başlıklı şu haber vardı. Doğu Akdeniz'deki tahmini iki milyar varil petrol ve üç buçuk trilyon metreküp doğalgazdan payına düşeni almak için taviz vermeyen Türkiye, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı aracılığıyla bölgedeki etkinliğini her geçen gün daha fazla artırıyor. Bu kapsamda Barbaros Sismik Araştırma Gemisi de yeni lokasyonunda tarama faaliyetlerine başladı. Barbaros, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye petrollerine ruhsatlandırdığı Gazi Mağusa kenti ile Lübnan arasındaki sularda on sekiz Eylül'e kadar petrol ve doğal gaz arayacak. Haberde Oruç Reis'in Antalya açıklarında beklediği de aktarılıyordu. Ez cümle, Oruç Reis'in faaliyetlerinin ertelendiği Meis nere, Barbaros'un görevlendirildiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lübnan bölgesi nere? Bu süreçte Almanya'nın nerede ve kimin tarafında yer aldığını dört Ağustos'ta Merkel Ankara'yı bir kez daha mı kandırdı? Oruç Reis operasyonu neden ertelendi başlıklı yazımda anlattım. Ancak görüyoruz ki Merkel, sondaj çalışmalarını durdurursanız benim işimi kolaylaştırırsınız ricasında bulunmuş. Sanki Türkiye'nin hak ve çıkarlarıyla güvenliğinden önce Merkel'in işini kolaylaştırmak gibi bir görevi varmış gibi Erdoğan da peki demiş. Peki bunun sonucu? on milyonluk Yunanistan daha da cüretlendi ve erteleme kararından sonra seksen üç milyonluk Türkiye ile dalga geçercesine Mısır'la anlaşma imzaladı. Şimdi Ankara hiçbir geçerliliği yok, tanımıyoruz diye bağırıyor. Ya Türkiye'nin itibarı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılığı, iki emekli amiralin şu açıklamaları çok can acıtıcı değil mi? Erdoğan'ın o sözlerini dokuzuncu sayfada yayınlayan Yeni Şafak'ın sekizinci sayfasında emekli Tümamiral Cem Gürdeniz'in askeri üstünlüğü ilan etmişken emrivaki ile karşı karşıya kaldık. Navtex ilan edilen sahalarda çalışmalar sürmeliydi. Navtex ilanının yapıldığı gün donanma bölgeye çok hızlı yayıldı. O gün kontrol Türkiye'deydi. Oruç Reis geri adım atmamalıydı şeklindeki sözleri yer alıyordu. Sözcü'ye konuşan emekli Koramiral Abdullah Can Erenoğlu da Türkiye'nin ilan ettiği Navtex ertelenmesinden cesaret alan Yunanistan'ın Mısır'la anlaşma imzalamasıyla Türkiye ve Libya'nın hukuki hakları gasp edilmektedir. Türkiye, Oruç Reis'in görevini Almanya'nın girişimi üzerine ertelemişti. Bu durum Türkiye aleyhtarı faaliyetlerin bir odak noktasının da Almanya olduğunu bir kez daha kanıtlamıştır. Oruç Reis sismik araştırmaya başlamalı.
Tarihimizden ders almayarak Yunan entrikalarına kandığımız sürece sığınacak limanımız kalmayacak diyordu. Türkiye ve Türk milletini kandıran kim diye sormanın bir anlamı yok. Çünkü tablo ortada. Biz masalları olan bir coğrafyanın çocuklarıyız. Bize yüz elli yıldır modernleşme adı altında başkalarının hikayeleri anlatıldı. Artık kendi hikayemizi yazma zamanıdır denilen buysa vay halimize. Sincan'dan Silivri'deki Barış Pehlivan'a, Hülya Kılınç'a, Murat Ağırel'e ve açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu G dört Blok.